dokuz yaşındayım.
Ha?
Hiç evlenmedim.
Ha?
Lahmacuncuyum.
Ha?
Aslen Gaziantep Kilisliyim. Oturmak isterse Kilis'te otururuz. Bir milyar maaşım var Kilis'te. Burada bir buçuk milyar. İster burada oturursa burada oturur. Aradığım kızlar da yirmi beş yirmi iki arası olacak.
Sana var ya bir kere sana iş yeri sahibinin çok güzel maaş vermesi lazım. Çünkü çok fazla müşteri çekersin oraya.
Evet.
Öyle.
O, dilimle konuşur.
Sen... Ha evet. Peki kızları bekliyorsun yani.
Bekliyorum yani. Arayandan memnun olurum o kadar.
Kıskanç mısın?
Kıskanç yerine göre dedim sana. Ha.
Yerine göre. Peki.
Elleşmeyecek, tokalaşmayacak.
Elleşmeyecek mi?
Kimseyle yani. Ben elleş dediğim adamla elleşecek. İnsan kardeşiyle elleşir. Kalkıp yedi yabancıdan elleşmeyecek.
Elleşmek yok.
Yok, hayır.
Bak sana bile kızdım. Peki, peki evet.
Bulurum Aynur abla, illa ki çıkar.
Serkan.
yirmi sekiz yaşındayım, Ankara'da yaşıyorum. Evleneceğim kişi yirmi iki ile otuz, otuz üç, otuz beş olsun. Benimle evlenecek olan kişi bana bağlı olsun ve İstanbul'daki bir şeyimi onun üstüne yapacağım.
Aa, İstanbul'daki neyini? Bir şeyi mi diyor?
E, İstanbul'da bir Çengelköy'de bir yerim var. Onu ke- kendi üstesi, üstesine yapacağım.
E hani bir tek ben biliyordum. Ne oldu şimdi herkes
Ha,
Ama daha birden
Evet, bir dairesi var. Onu onun üstüne mi yapacaksın? Ne diyorsun?
birden verme ki ne olacağına kaçtı gitti. Hemen olur mu ya? Daha huyunu husunu almadan kaç e, yapıyorsun. Ha sene geldi bir ay ya, ya, kaldı gitti. Yeri nereden bulacaksın ondan sonra?
canı sağ olsun.
Olmaz ki. Böyle kendini hemen kaptırma kıza. Onun da yeri var. Hmm.
Zaten hemen yapmayacağım yani.
Olur mu? He, he, tamam hemen olsun.
Evleneceğim.
Hemen bir günde gördüğün karıya hemen ev, ev mi tutup vereceksin? Olmadı. Yanlış düşünüyor. Hı. Olsun. Ben isteyen böyle beğensin. Hı.
Yandın. Vermesin mi evi?
Vermezsin ya abla. Şimdiden sakat saydırma. Ha.
Niye sakalın yok diye mi?
Ya olsun. O zaman eve alır, senden eve alana kadar aya dayıdır.
Bodrum'daki yazlığı da var.
Ya. Ya.
Olmaz.
Sen vermez misin ev?
Ben vermem ki.
E ne diye diyorsun bütün eşyalar var gelsin gelsin.
Tamam eşya olsun, eşya ne olacak abla? Eşya e, kucaklayacak.
Eşyayı alır gider.